Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle shadow fight ikiye tam olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son silahları falan almıştık yirmi iki leveldeyken. Ee, balıkçının silahını almıştım. Aynen. Hadi o zaman. Buradan devam edelim. Wasp'ın üçüncü korumasına girelim. Bu neymiş? Köpek balığı. Vay. Başlığa yazmak için bir şey daha çıktı. Köpek balığını yendim. Ha ha ha. Wasp'ın e, Wasp diyorum. Şimdi konuşma metnini okuyalım. Wasp'ın eski köpekleri mi seni gönderdi? Yanlış adama para yatırmışlar. Seni seren direğe basacağım. Ve sen de diğerleri gibi batacaksın. Seren direği. Onu anlamadım bak. Seren direği. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım. Zaten bu silahı sevdiğimden biraz kolay olacak gibi geliyor. Ama onun elindeki silah da güçlü şimdi. Küt. Arkadaşlar, ee, sebebini bilmediğim bir nedenden dolayı oradan birisi geldi. Onu gönderdim. Şimdi devam edebiliriz. En son şu hasarı yedik. Tamam. Küt. Enseden yedik. Bak o birinciyi oturttuk mu devamı geliyor ama. Heh bak. Oturtunca devamı çok kolay geliyor. Tak mesela. Bak. yirmi dokuz saniye çok değil. Tabii kolay bölüm için çok. Yani kolaydaki bir bölüm için. Tamamdır. Ee, gücün yeni kana ait. Korsan kralın nankör kızı yüzünden kayboldu. Ve sen de onun yalanlarının yayılmasına yardımcı oluyorsun. Bunun metinleri sanki eksik gibi geldi bana. O zaman şuradan turnuvalardan devam edelim.
Hatta turnuvayı ee, karanlık ayda yapalım ki daha iyi olsun. Oğlum dur. Bak şimdi. Evet. İh. Ya. Tak tak tak. Olmadı. Oo. İşte bu. Erkekliğini çıkarma saldırısını seviyorum bunu. Biz bizim okulda sınıfta yapıyoruz. Çok eğlenceli oluyor. Ama ilkokulsanız denemeyin. Başınıza kötü şeyler gelebilir. Tamam, vur şuradan. Tak tak bum. Bam. Lan. Heh. Ben de yapabiliyorum onu. İt. Yeter lan. Oo, sağlam yedik ha. Dur bir. Sen şunu ye bir. Heh. Ah. Tamam. Hoşuna gitti. Yine yirmi dokuz saniye. yirmi dokuza taktım artık. Oradan da on dokuz oldu. Şu ayı açalım ya. Ilgında savaşalım abi. Azıcık zorlanırım. Yani normalde olsa direkt tak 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 kolay da geçerdim de. Şimdi videoda olduğumdan biraz şey yapayım. Biraz daha zor yerlere oynayayım ki daha iyi olsun. Lan. Lan dur. Yanlış seçim mi yaptım yoksa? Karanlık güneş seçerken. Dur. Tak. Dur. Küt. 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 İşte bu.
Ama bir çüş artık. Üf. Onu atmasam birebir olmuştu ya. Çünkü o büyüyü yiyordum kafamın üstüne. Geri doğru da gitsem o an yerdim. İmkansız oldu. O yüzden biraz burada oynayalım. Sonra şu karanlık güneşi kapatıp şey yaparız. Normal modda oynarız. Sağlığın zamanla yenilenir. Fakat rakibin normalden daha sert. İstediği kadar sert olsun. Sikerim. Hmm. Tamam. Bir de şöyle. Ah. Nasıl doluyormuş bakayım. Bayağı iyi doluyor ha. Tak. Bir de rakibim sert falan da değildi. Serti onun defansı yüksek olarak mı diyor acaba? Ama yani defans yüksekmiş gibi de hissetmedim. Tak tak bum. Yatırdı beni. Ah. Ama fazla easy'siniz, yapmayın böyle. Bu dövüşe zırh seviyesi yirmi iki tane. Zırhsız dövüşsem de yenerim ben bunu.
Tamam. Bekle. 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 Zırhsızı yenerim dememe mi sinirlendin acaba? Normalde sen böyle iyi değilsin çünkü. Arkadaki müzik de bayağı hareketlendi. Bum. Çat. Tam diyecektim bug'a soktum herhalde. Sokamamışım. Oo, altmış bir Trabzon. O zaman Trabzonsporlar bu videoyu yorum yapıyor. Hadi bakayım. Tak. Üf var ya. Geleceği gördü vallahi. <sighs> Acıttı. Tamam, kapatıp normalde oynayacağım. Zaten Wasp'ın kaç koruması kaldı? iki. Yani yaklaşık bir beş altı bölüme burası biter. Yani elli beş elli altı gibi galiba. Aynen elli beş elli altı gibi Wasp'a geçmiş oluruz. Wasp'a diyorum, Widow'a. Yani Widow'un korumalarını harcamaya başlamış oluruz. Çat lan. Çat. Çat.
Uf. Oy. Tamam. elli bin X P kalmış yani dört savaş falan. üç yok dört beş savaş. Aynen. O zaman arkadaşlar bu YouTube'da bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videomu sizi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi. Bir dahaki videoda görüşmek üzereden önce şunu diyeyim. Gerçi buraya gereksiz uzattım ama bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Bye bye.